Eğitim mantığında çok büyük hatalar yapılıyordu. Ama en azından benim çocukluğumda, gençliğimde, hani programın başında ifade ettiğim gibi anne babası ve kardeşi öğretmen biri olarak konuşuyorum. En azından öğretmenlik daha saygın, daha kıymetli, daha değerli bir meslekti. Toplumda bir kişi öğretmen gördüğü zaman hani hakim, savcı ya da bir orgeneral görmüşçesine saygı duyar, karşısında önünü iliklerdi. Ben bunu annemin ve genç yaşta kaybettiğim babamın sokakta onlarla karşılaşan vatandaşların onlara gösterdiği saygıdan biliyorum. Oradan hatırımda, oradan aklımda. Ama bugün öğretmen olarak sokağa çıktığınız zaman hani size neredeyse vebalı gözüyle bakılıyor. Çok az toplumda öğretmene saygı kaldı. Çok az bir kesimde buna rağmen öğretmen. Neden peki öğretmenler saygılarını yitirdiler? Çünkü siyaset öğretmene değersiz bir